Millet ne zaman cesur olur o zaman adalet gelir. Böyle korkakların memleketine adalet mi gelir? Bir tweet atmayı göze alamıyorlar. Ondan sonra da Türkiye'de adaletin gelmesini bekliyorlar. Ya sen bir tweet atmaya korkuyorsun be. Sen atılan bir tweet'i RT yapmaya korkuyorsun. Beğeni yapmaya korkuyorsun. Sen takip etmen gereken bir insanı takip tuşuna basıp da takip etmeye korkuyorsun be. Sen adalete layık olamazsın. Bugüne kadar haber sitelerin neyi yayınladılar? Eğer bir şeyi bizim aleyhimize gibi düşünüyorlarsa o zaman aleyhimize olacak şekilde yayınlıyorlar. Çarpıtabilmelerine müsaitse, kendilerince aleyhimize gibi görüyorlarsa o zaman tüm haber siteleri aynı anda yayınlıyor. Yani bu medya böyle derin güçlerin talimatı altında yayınla derse yayınlar, yayınlama derse yayınlayamaz. İşte o kadar. Sosyal medya biraz daha özgür. Onlar da çok özgür değil ama kısmen medyaya göre sosyal medyada biraz daha özgür olan siteler var. Ama onlar bile ödleri kopuyor. Yayınlamak istemiyor. Bir haber altı üstü. Şimdi mesela bize operasyon yapıldığını hepsi yayınlıyor. 10 gün sonra tutuklanıyoruz. Hepsi yayınlıyor. Tahliye oluyoruz, hiçbir yayınlamıyor. Beraat alıyoruz, hiçbiri yayınlamıyor. Şimdi bunlar kendisini haber sitesi mi diyor? Tüm Türkiye'nin konuştuğu bir olay ve hiçbiri yayınlamıyor. Yaptığım konuşma 2 milyondan fazla izlenmiş 2-3 gün içerisinde, kimse yayınlamıyor. Şimdi sen medya mısın? Sen sosyal medya mısın? Yazıklar olsun senin gibi haber sitesine. Siz özgür olmaya layık değilsiniz. Bu kadar ödlek bir toplum adalete layık değildir. Böyle korkakların memleketine adalet mi gelir? Millet ne zaman cesur olur o zaman adalet gelir. Yoksa her yapanın yaptığı yanına kar kaldığı müddetçe adalet beklemeyin. Herkesin sustuğu bir memlekette adalet beklemeyin. O memleketin insanları adalete layık değildirler demektir. Sen bu kadar ödleksen layıksın baskıya uğramaya. Özgürlüğün bir bedeli var. Bu bedeli ödemek zorundasın. Hiçbir bedel ödemek istemiyor. Hiçbiri karşı karşıya gelmek istemiyor. Aleyhimizde gibi bir durum hissederse kendince hemen yayınlıyor, çarpıtarak, kendinden başlıklar atarak. Lehimize ise hemen konuyu kapatıyor. Yani medya özgür değiliz falan filan diye konuşup duruyorlar ya. Yani hakikaten de birçoğu da özgürlüğe layık değil. Yani müstahaklarını bulmuşlar. Sen böyle bir haberi yayınlamayacak kadar korkaksan zaten sen özgürlüğe layık değilsin.